Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber gene T R T Bil Bakalım'dayız. Dünkü videomu izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar. Çünkü çok ezdik bitirdik arkadaşlar. O yüz kırk lira arkadaşlar. Te- teşekkürler T R T'ciye. Milli uygulamamız arkadaşlar. Siz de bakın. Yine her zaman gibi ilk önce birebir oynayacağız. Çok baba pro olduğum yer genel kültür arkadaşlar. Hiç kimse genel kültürde iyi olamaz ama ben çok iyiyim. Hüseyin sağ bir şey bir şey arkadaşlar. Bunu da ezeceğiz, bitireceğiz. Bitti o an işi. Bende namı değer Namık Kemal arkadaşlar. Satın almalarda nakit para veya çek kullanılan kredi kartı arkadaşlar. Artık bunda yok açık çek diyeceğiz yani, o kadar da değiliz yani arkadaşlar. Hangisi Balkan mutfağın en bilinen çorbasıdır? Tarhana arkadaşlar. Yok bunu da bilemezsek yani. Yani yok baba proyum ben arkadaşlar. Jaoizm dini kurucusu kimdir? Konfüçyüs arkadaşlar. Bu arada ben bunu hatırlıyordum, yanlış dedik arkadaşlar. Mahavira'ydı. Bu aşk ustası mı neydi? Ben sporcunun Zeki. Ha, Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar, ben bunu geçenlerde görmüştüm. <laughs> Sesli. Meşhur sokak lezzetlerinin şambali tatlısı hangi şehrin? Adana arkadaşlar. Aa, çok büyük bir hata yaptık. Hangi Yunan? Hemoros arkadaşlar. Bunu da bilemezsiniz artık. Şey, bir Aarhus töreni hangi dinimizde düzenlenir? İstanbul arkadaşlar. Bu nasıl arkadaşlar ya? Yandan bunlar de geçen videoda da söyledim. İzleyin o videoyu. Yandan açıyorlar Chrome'u. Şimdi çoklu giriyoruz arkadaşlar. Genel kültür her zaman gibi. Bunlar böyle yapıyorlar arkadaşlar. Siz kanmayın bu adamlara. Bunlar böyle yan, yandan şöyle Chrome'u açıyorlar. Hemen kıt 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 klavyeden yazıp ses mikrofonu olsa bundan klavye sesleri duyulur bak. Bak buraya da yazıyorum. Bakın. Bakın yazıyorum ha. Olmayan yere de yazdım arkadaşlar. sekizinci Kayseri arkadaşlar. Aa, bak bir de Pak Life gözlüğü attı. Özbek pilavının olmazsa olmaz sebzesi nedir? Havuç arkadaşlar. Havuç koymazsak ölürüz. Ne dedim yani havuç olmazsa. Kurut hangisini kurutulmuş şeklinde verilen isimdir? Kayısı arkadaşlar. Artık onu da bilemezsek yani. Yani.
Aa, yanlış butona bastım arkadaşlar. Aa. Ha, o yok kafein arkadaşlar. Beşinci olarak gidiyoruz arkadaşlar. Derisinden ne denir? Dana. Koca başmış arkadaşlar. Ben dana <laughs> dedim. Hüseyin Kılıçkan hangisi bezeme arkadaşlar. Artık bunu da bilemezdik yani. Bir tane gülücük atalım arkadaşlar. Gülelim şunlara. Kaybet. Bak nasıl arkadaşlar. Tozumu yutturdu. Barut fıçısı gibi. Tamam. Kızgın arkadaşlar. Barut fıçısı patlayabilir yani arkadaşlar. Barut fıçısı. Arkadaşlar ya. Ondan öncekinin öncekinin önceki sorusunda yanlış butona basmıştım. Yoksa ne güzel birinci olacaktım ya. Ulan T R T bil bakalım. Sinirlendim hepsine. Bakın arkadaşlar, barut fıçısı oldum şu an. Arkadaşlar, videomuz burada sonlandı arkadaşlar.